Bir şey soracağım. Siz de K P S S çalışmak konusunda geç kalmış hissediyor musunuz? En azından bazen hissediyor musunuz? O kadar fazla bununla ilgili yorum görüyorum ki çalışma videolarının altında. Ve anlıyorum da. Çünkü bazen bende de oluyor. Ağustos ayında coğrafya çalışmaya başladım ama hala bitiremedim. Çünkü farklı farklı, özellikle aile evinde yaşayan insanlar için ve herhangi bir çalışma ortamına gitmeyen insanlar için e, sorumluluklar olabiliyor. Ya da bizim dışımızda gelişen <laughs> durumlar olabiliyor. Ve şunu düşünüyorum. Acaba yetiştirebilecek miyim? Ee, daha soru çözmelerimiz var, tekrarlarımızı dönmemiz gerekiyor vesaire vesaire. Denemelere geleceğiz. Ama gün sonunda bu videoyu kendime motivasyon olsun diye de çekiyorum ve ilk defa konuşmalı bir video çekiyorum. Bu da birazcık motivasyona e, özgü bir şey olsun istiyorum. Ya yapmamız gereken şey sadece çalışmak. altı ay kala çalışıp seksen yedi puan falan alan insanlar var. Şey de demiyorum, salın. Tabii ki de salmayacağız. Çünkü o altı aylık dilimde temeli olan var, olmayan var. Ben mesela temeli olmayan biriyim. İlk defa gireceğim bu sınava. Ve şunu düşünüyorum. Önemli olan gerçekten bu masanın başında ne kadar vakit geçirdiğimiz değil. İstersen bir yıl önceden çalışmaya başla. Önemli olan bu değil. Önemli olan nasıl çalıştığın, ne kadar çok çalıştığından ziyade. Ve belli bir planını oturtacaksın. Doğru düzgün oturup her gün çalışacaksın. Bunun daha tekrarı var, bilmem nesi var. Yani tekrar etmediğin sürece hiçbir işe yaramaz. Özellikle mesela ben coğrafya, tarih konusunda ne yapacağımı bilmiyorum. Sürekli tekrar etmen gerekiyor çünkü. Anlıyorum, hepimizin amacı neredeyse aynı. Kimi ekonomik özgürlüğünü kazanmak istiyor, kiminin hayalleri var. Hepimizin var daha doğrusu. Büyük hedefi olan var. Ne olursa olsun en azından bir şey olsun diyen var. Bu yolda <laughs> aslında kader arkadaşıyız. O yüzden birbirimize destek olalım. Sadece bunu söyleyebilirim. Herkese iyi çalışmalar. Ne yapıyoruz? Gidip düzgün bir şekilde çalışıyoruz. Telaş yapmıyoruz. Bu tür sınavlarda, çünkü bir iş için çalışıyoruz burada, iş bulmak için. E, psikolojisini yöneten bir adım daha önde oluyor. Bunu da hepimiz biliyoruz. O yüzden çelik gibi bir psikolojiye sahip olmamız gerekiyor. Sinir sistemimizi koruyalım her şeyden önce. Öpüyorum hepinizi. İyi çalışmalar.